Başkan Erdoğan, 1 Mayıs'tan dolayı sosyal medya hesabından işçilere çok önemli mesajlar verdi. İşte Erdoğan'ın ifadesinin ayrıntıları sevgili işçi kardeşlerim gençliğinde IETT'de işçi olarak çalışan bir erkek kardeşim. İşgücü mutluluğunu, alnın terlediğini, arkadaşlarıyla sıcak bir fındık paylaştığını biliyorum. Ülkemize siyaset yoluyla hizmet etme mücadelemizde, bu kökleri ve nereden geldiğimizi hiç unutmadık. Her zaman haklarınızı vermeye çalıştık. Yıllarca 1 Mayıs'ta kötüye kullanımdan yapılmış bir tatil ilan ettik ve gerçek işçi festivalini yaptık. Organizasyon, sendika hakları ve işçi sağlığı ve güvenliğinde ücretler konusunda çok önemli adımlar attık. 2002'de 184 lira, yani 126 dolara karşılık geliyor. Bugün 8500 pound, yani 437 dolar arttı. Diğer ücretlerin asgari ücretini ve asgari ücret gelirini hariç tuttuk. Umarım Türkiye yüzyılını tekrar sizinle inşa edeceğiz. 14 Mayıs'ta işçilerimin desteğine güveniyorum. 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Gününüzü tebrik etmek istiyorum.